Luna Park'a gidiliyor mu? Gidiyor musunuz?
Evet. Ankara'da gitmiştik. Büyük bir hız treni vardı. En büyüğüne annem binmişti. Onların orta boyu var. Oraya zaten bindiğimde ben korkmuştum.
Ben Luna Park'a bir defa gittim. Bir de böyle bir tane kanguru vardı, zıplayan, ona bindim.
Sevdin mi?
Sevdim.
Müzeye gitmek, ondan sonracığıma e, konsere gitmek. Bunlar eğlenceli şeyler mi? Hiç şeyiniz oldu mu? Seyretme veya görme fırsatı.
Okul gezisine gittik okulda.
Ben çikolata müzesine gittim.
Çikolata Müzesi'ne gittin.
Çok eğlenceliydi.
Ben bütün gezileri.
Böyle çikolata bardağının içine çikolata döküyorlar. Hem bardağı hem de çikolatayı içiyoruz.
Alıyorsun. Burak Ali'cim sen bir şey söyledin.
Eğlenmek denince benim aklıma futbol geliyor. Ee, arkadaşlarımla parka gitme geliyor. Oturup sanal oyunlar oynuyorum.
Sanal oyunlardan hangilerini oynuyorsun?
P U B G Mobile var dünyaca ünlü olan. Roblox var.
Roblox'u ben de biliyorum, evet.
Minecraft var.
Çok uzun mu oynuyorsun yoksa bir saat oynayıp kalkıyor musun mesela?
Çok uzun oynuyorum.
Çok mu uzun oynuyorsun? Evet. Peki bu biraz kötü bir şey biliyor musun? Yani çok zararlı gözlerine falan çok uzun oynamak.
Ben bazı zamanlar bilgisayarla oynuyorum. Ben bilgisayarda böyle bütün tuşlara basmayı biliyorum.
Peki çocuk tiyatroları, oyunlar, böyle şeylere gidiyor musunuz veya gitmek ister misiniz? Burak Ali?
Ben hep etkinliklere gidiyorum.
Bir dakika duracağım. Ha, Burak Ali konuş.
Annem Instagram'da gezinirken zaten hep etkinliklerden haber geliyor anneme. Eyüp Park'ta falan <clears throat> buz pisti açılmış. Biz oraya gidememiştik ama bütün etkinliklere gittik.
Oyun demişken de benim en sevdiğim oyunlar basketbol, voleybol. Yani ok, onların kursuna gittiğim için çok zevk alıyorum.
Ben kuzen,
Ve buraya yani tek buraya gelmekten T E G V'den de çok memnunum.
Buraya gel.
ben kuzenimin tiyatrosuna gidiyor, gittim bir keresinde. O da otuz dakika falandı.
Peki siz oynamayı düşünmez misiniz?
Çok uzundu.
Tiyatro oyunu ya olsa siz de rol alın dese.
Bir keresinde biz tiyatro, biz bir keresinde tiyatroya gittik.
Folklor oynamayı düşünmez misin?
Ben folk ama ben anaokulundayken folklor falan yaptım.
Folklor oynuyordunuz. Hı.
Bir de şey bir keresinde biz sinemaya gittik.
Hı.
Öykü ablamı şey sahneye davet ettiler.
Aa, hangi filme
Oyun
Ben
gittiniz?
oynarken.
yani ben tiyatroya gittim. Yani tiyatro yaptık.
Ke- ya peri kahramanıydım.
Güzel.
Ya orada birazcık rollerimi unutmuştum. Sınıftan Berat diye birisi sessizce söylüyordu orada benim rollerimi.
Ben de şey çok küçüktüm.
Ya benim rollerimi bile ezberlemişti. <laughs>
Ben o zaman çok küçüktüm.
Pek güzel.
Öykü ablamın böyle elini tutuyordum böyle. <laughs>
Çok tatlı. Burak Ali bir şey söyleyecektin sen.
Bizim okulda hep tiyatrolar vardı. Ee, biz birinci sınıfta, ikinci sınıfta, üçüncü sınıftayken biz hep gittik. Bir sürü geziler oldu. Tiyatrolar yan okulumuzda, ortaokulda oldu. Orası daha geniş diye. Orada yaptılar.
Ben mesela ee, böyle bir tane kanalı yayınlamak, tane de böyle oyun oynamak.
Böyle mutlu. Hı. Beni mutlu eder diyorsun. Tamam, peki.
Ben tiyatrocu olmak istiyorum çünkü şey böyle neler oluyor, şöyle falan yapıyorum, neler oluyor falan diye soruyorum. O yüzden anneme o yüzden olmak istiyorum.
Pek güzel.
Ya bir sürü anım var ama böyle en sevdiğim bir şey olursa o hep böyle içimde kalır.
Hmm.
Ben çok sevdiğim bir şey yapınca içimde kalıyor, hep hatırlıyorum.
Kalır.
Yani sorduklarında. Aklıma geliyor.
Tamam. Başka eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz Burak Ali'ciğim?
Televizyona çıkmak.
Televizyona çıkmak eğlenceli bir şey mi sence?
Bana göre eğlenceli.
Ee, çıksan ne yaparsın?
Azıcık utanırım ama fark ettirmem. Rol yaparım.
Ben, ben çok tiyatro yapmak istiyorum.
Televizyona çıkmak. O kadar insan önünde oynamak güzel geliyor. Kork, heyecanlanmıyorsun.
Bir de dramada hiç heyecanlanmadım.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Ee, biz bir keresinde okulda folklor gösterisi yaptık. Hem de çok kişi vardı. Bini geçecekti.
Sen de oynadın mı folklor?
Oynadım.
Hangi oyunu oynadınız?
Oyunun adını bilmiyorum.
Ama kıyafetlerini giydiniz. Güzelce folklor oynadınız. Ne olursa daha iyi olur parklar.
Ya hep yani genel olarak parklarda kaydırak, salıncak, takravalli oluyor.
Başka şey olsun.
Başka şeyler de olabilirdi yani. Hep onlar yani çoğu parkta onlar oluyor yani böyle şehir dışında yani böyle eğlenceli borulu parklar da olabilirdi.
Tırmanma kulesi, böyle şişme balonlar güzel olurdu.
Başka şeyler de olsa, daha çok aktivite, değişik aletler olsa daha çok iş yaparız diyor. Elif'ciğim var mı senin?
Ben dönme dolap isterdim parkta.
Dönme dolap. Oh, güzel.
Atlı karınca, dönme dolap. Senin var mı Bahar'cığım? Ne var?
Ee, böyle hani yumurta gibi bir şeyler oluyor ya. Onun, evet işte onun içine biniyorsun, sonra dönüyor, onun da bir yerini kapatıyorsun.
Dönüyor.
Yok kapatmıyorsun da açık kalıyor. Bir de başımız dönüyor. Ben bir keresinde başım döndü, sonra da her yeri bulanık görüyordum. Babamı bile zor buldum.
Çok teşekkür ederim. Bize vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Sizden çok şey öğrendim.